Bana hemen bir tane döner. Bir tane döner.
Bir dakika. Bir dakika.
Ne oldu?
Ver şunu. Al şunu.
Evet.
Ver bunu. Şimdi tekrar git.
Tekrar mı gideyim?
Evet. Tekrar git.
Oraya.
Oraya.
Tamam. Şimdi?
Şimdi tekrar gel.
Bana bir tane döner değil mi? Bak kayıyordum ha.
Tamam.
Diyor mu?
Di.
Bana bir tane döner.
Tamam. Şimdi tut bunu.
Al abi. Bıçağı da sana verdim ama ne oluyor şimdi? Ha tamam. Bir tane döner çabuk.
Dur abi.
Ne kadar?
5 euro.
Tut abi. Şöyle 5 euro. Hadi kolay gelsin.
Sağ olasın. Bir dakika. Telefonu unuttun.
Ha tamam. Pardon, akıl gitti tabii. Hadi. Hadi kolay gelsin. Lan ne oldu şimdi, ben hırsızlık yapamadım. Ne oldu şimdi, anlamadım.